Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze Tv kanalından hepinize merhaba. Bugün Türk televizyonunda ülkenin derdi bitmiş, konuşulacak bir bu kalmış dedirten programları ele alacağız. İlk ve son maddemiz ile başlayalım. 1. İnsanların derdini konuşmak amacıyla konuk oldukları programa gelen birbirine muhalif olan kişilerin konuşma anında ortak paydada buluşup konuşmaları yerine bir taraf konuşurken karşı taraf ise sürekli dediklerinde bir yanlış arayıp onu rezil etmek, küçük düşürmek ve sonuç olarak tartışma içine girmek.
İyi akşamlar Türkiye. Ülkemin derdi benim derdim programına hepiniz hoş geldiniz. Ekranları başına yeni geçen seyircilerimiz için tekrar etmekte fayda var. Bizim gündemimiz sizin sorunlarınızı yöneticilere iletmek ve bir nebze de olsa çözüm yolu bulmak.
Ha. Evet.
Bugün yanımda tekrar Cabbar Hocam ve Abbas Hocam var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu çay benim çayım ya.
Hocam sakin. Bugün sırasıyla soru sorma taraftarı değilim.
Ha.
Evet.
Bir konu belirleyeceğim. Onun üzerinden karşılıklı diyaloglar halinde ortak paydada buluşup fikirlerimizi belirtelim istiyorum.
Tamam.
Dilerseniz ilk maddeyle başlayalım.
Başla.
Hayvan hakları yasası neden bu kadar geç çıktı?
Çok iyi yere parmak bastın hocam. Şimdi menfaat desek hayvan hakları arasında menfaatlik bir durum olamaz hayvan canı. Unutuldu desek bu konu hep gündemde, unutulamaz. Öyle değil mi Abbas?
Evet öyle öyle tabii öyle ki. Hayvanlar yazık, hayvanlara yazık.
Ha.
Senin gibi hayvanlara yazık. Cabbar. Senin gibi ayılar yardıma muhtaç sonuçta.
Lan it! Sen bana önceki bölümden kim mi tutuyorsun?
Tutuyorum tabi lan.
Lan!
Ayı. Rezil ettim ben önceki bölümde.
Biraz beynin olsa filozof olacak insan olur yavşak!
Sana insan ol diyeceğim ama ayılarda akıl sağlığını kötü etkiliyormuş. Şurada 2 dakika düzgün münasebet yapacağız. İçine ettin konseptin.
Sen başlattın gerizekalı!
Hop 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 hop. Şşş, sakin. Evet sevgili seyirciler, ben bunları sakinleştirmenin yolunu buldum. Gelin lan buraya. Gel buraya, buraya gel. Avrupa bizi kıskanıyor. Bunlar böyle oyunlar. Ekonomi çok iyi. Yani her şeyin sorumlusu dış güçler. Bir gece de cahil kaldı. Harp yani. Oh.
Evet sayın seyirciler ve değersiz konuklar. İkinci maddemize geçmek istiyorum. Yurt dışında yaşayıp da ülkemizde hiçbir sorun ve sıkıntı kalmadığını iddia eden gurbetçiler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onların ben gözlerinden öpüyorum, ellerinden öpüyorum.
Haklısın Abbas, sen de aynı kanattayım.
Evet.
Ya.
Nasıl ya?
Ya.
Tartışmayacaksınız yani.
Yo.
Ben yanlış mı anladım ben? İkiniz de aynı fikirdesiniz. Öyle mi?
Hocam.
Evet.
Kavga etmeyeceksiniz.
Sen bizi ne istiyorsun? Birbirimize düşürmek mi istiyorsun? Sen bizim düşman olmamızı mı istiyorsun hocam?
Ay yok canım. Hani şaşırdım sadece. İkinize de nazar değmesin yani.
Ya.
Böyle olun canım iyi.
Ya.
Yeriz canını yeriz.
Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro reklamlardan sonra devam edecek.
Havada aşk kokusunu alıyorsunuz. Müthiş kokular, estetik işler, muazzam, harika.
Ne varsa sakalları 55.90'dan 15.90'a düştü.
Evet, üçüncü maddemize geçmek istiyorum.
Ya.
Düğünlerde maganda gibi silah sıkanlar yüzünden can kayıpları yaşanmasına ilişkin düşünceleriniz nelerdir efendim?
Hocam bu kötü bir şey. Kul hakkına giriyor.
Evet.
Ama bu yapılanı, bunu yapılanı ben doğru bulmuyorum. Yani tam tersini düşünüyorum. Bu da yapılanı doğru bulmadım anlamına geliyor.
Ne demiş İmam vaazında?
Ya.
Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Ben miydim lan amcanın kızının doğum gününde, düğününde, pastayı bilmem ne yapan? Hayır!
Sendin lan tabi. Cahil. Eğer ki sen değil. Senin milleti kandırmaya hakkın yok.
Lan ne milletini kandıracağım? Bak bana bak, pasta olayını anlatın, millete rezil ederim seni.
Söyle lan. Söylemezsen namersin, şerefsizsin.
Lan sen değil miydin? Herkes halay çekerken düğünde damadın pastasını yiyen.
Vallahi de yemedim, billahi de yemedim. Kanıtla. Kanıtlamazsan en adi namert şerefsizsin.
Lan kanıtlarsan ne yapacaksın söyle. Haydi söyle.
Kanıtlarsam, eğer sen ben değilsen kanıtlarsam bir daha bu programa gelmeyeceğim. İstifa edeceğim lan.
Vallahi mı?
Oğlum dur bak seni mahkemelik edeceğim. Ey mi yaman bey mi yaman göreceksin Cafer.
Kuru sıkı gibi konuşma yapma. Kuru sıkı gibi konuşma. İcraat yap, icraat.
Lan ayı!
Haydi icraat.
Ayı!
Tamam, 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 tamam. Siz aynı vatanın evlatlarısınız ya lütfen. Hani kendinize biraz saygınız olsun. Kendinize saygınız yoksa da bari izleyiciye saygınız olsun efendim ya. Hani ben anlamıyorum. Neden bu sinir? Çocuk gibi küstüler bir de ya. Ya Sevgili seyirciler, kusura bakmayın. Biraz tatsız olaylar yaşandı. Ben bu şekilde programa daha fazla devam edemeyeceğim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim.
Ya münakaşa adı altında hiçbir entelektüel birikimi olmayıp insanlarımızı kutuplaştıran, bir komedi programıymış gibi medyaya servis edilen bu şaklabanlara yüz vermeyelim. Çünkü bunlar kitleden yüz bulunca cahilliği yüceltip bilgiyi hiçe saymayı özendiriyor. Bu da orta yaşlı ve yaşlı kesim başta olmak üzere 7'den 70'e bütün vatandaşlarımızı kaos ortamına mahkum ediyor sayın izleyen. Sonra da bu kesim röportajlara çıkıp işte bunları rol model alarak konuşuyor ve gençlerimizi de bu kaosa dahil ediyor. Paraya köle olmuş medya uşaklarına karşı gelin tek yumruk olalım. Bu zihniyete engel olmak için, daha temiz yarınlar için, objektif bir medya için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere. Esen kalın.
Bunu izle bunu.
Hayır, bunu izle bunu.
Hayır, asıl bunu izle bunu.
Hayır, bunu izle bunu.
Lan seni var ya seni.
Basın sen ne lan? Sen az.
Buton var burada, buton.
Buton buton.
Ben tıklayacağım.
Hayır, ben tıklayacağım.
Ben tıklayacağım.
Ben tıklayacağım.
O tıklayacakmış.
Tıkla lan o zaman.
Tıkla o zaman.
Tıkla lan sana.
Tıkla seni.
Tıkla lan.
Kalemi tutun hadi, parodi hazır değil mi? Sanatı yapan bilir, yalakalar sustu değil mi? Diziler trajedi, fenomen olur biri. 3, 2, 1 deyip kayıt verin olur hadi. Komedi hayat ne ki gördüklerine inanma. Yapıcı değil yıkıcı olur, reyting denen palavra. Biz mi dalga geçtik, hepsi dizilmişler sırayla. Biz mi dedik yapın tutar belki filmin parayla. Akışa sürüklenen TV'lerde yayında. Saçma sapan finallerle 10 bölümden sonlara. Fikir üretmekten aciz, çalmak kolay zorlama. Akıl akıldan üstündü şimdi gençlik firarda. Zamanı büküyoruz, yönetmeni burada. Nemaze'yi bulmak için TV'lerde aratma. YouTube üzerinden yayın bölüm bölüm yakında. Milyon izlenen bir dizi değiliz daha abartma. Nemaze bir denklem. Bak bak. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Eleştiri bir düzensizlik. Sana bir şey katmayan dizilere bir sitem. Nemaze bir denklem. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Eleştiri bir düzensizlik. Sana bir şey katmayan filmlere bir sitem.